Kıymetli öğrenciler, Fen ve Fizik günlüklerine tekrar hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz TYT Fizik konusu olacak. Bugün TYT Fizik konusu olarak fizik biliminin önemi ve fiziğin uygulama alanları inceleyeceğiz. Kıymetli öğrenciler, tekrar herkese başarılar diliyorum. Fizik biliminin önemi. Fizik nedir? Fizik maddeyi, enerjiyi ve bunlar arasındaki etkileşimi inceleyen, bu incelemeler sırasında deney ve gözlem yapan, çalışmalarıyla doğa yasalarını bulmaya çalışan, bulduklarıyla evreni açıklamaya çalışan bir bilimdir. Fizik bilimi değişime açıktır. Etrafındaki olaylara meraklı olan herkes şu olayların nasıl gerçekleştiğini düşünmüştür kıymetli öğrenciler. Peki bu olaylara bakalım. Örneğin cep telefonu ile konuşmalarımız ya da resim ve videolarımız arkadaşlarımıza nasıl ulaşıyor? Örneğin röntgen ve tomografi cihazları rahatsızlıklarımızı nasıl tespit ediyor? Ya da demir suda batmasına rağmen demirden yapılan gemiler nasıl oluyor da batmadan yüzebiliyor? 20 ya da 25 kişi taşıyan uçan balonlar hiçbir motor olmadan nasıl uçabiliyor kıymetli öğrenciler? İşte fizik bunları açıklamaya çalışan geniş bir konudur kıymetli öğrenciler. Ve bu benzeri sorulara fizik bilgileriyle ne yapacağız? Cevap vereceğiz kıymetli öğrenciler. Şimdi fiziğin uygulama alanlarına bakalım kıymetli öğrenciler. Fiziğin uygulama alanları. 1. Mekanik. Mekanik deyince aklımıza harekette olan bütün parçalar gelsin. Yani bir cisim eğer hareket ediyorsa o zaman kesinlikle bu cisim nedir? Hareket ettiği için mekaniğin alanına giriyor. Kuvvet, hareket ve enerji arasındaki ilişkiyi inceler kıymetli öğrenciler. 2. Elektromanyetizma. Maddelerin içerisindeki yüklü parçacıkların etkileşimlerini ve yüklü parçacıkların oluşturduğu manyetik etkileri inceler kıymetli öğrenciler. 3. Optik. Işıkla ilgili yayılma, yansıma, kırılma, bütün olayları inceler kıymetli öğrenciler. Yani optik deyince aklımıza ne geliyorsa optikle ilgili bütün her şeyi inceleyen bilimdir kıymetli öğrenciler. 4. Termodinamik. Maddelerin içindeki enerjiyi ve bu enerjinin yayılmasını inceler. Örneğin sıcaklık, ısı, yani bu bütün bu faktörleri hepsini inceler. Hepsi termodinamik alanına giriyor kıymetli öğrenciler.
Atom fiziği. Atomu oluşturan parçacıkları ve bunlar arasındaki etkileşimi inceleyen bilimdir. Yani atom fiziği. Atom fiziği maddenin yani atomun içindeki parçacıkları inceler kıymetli öğrenci. Yani birbirleriyle olan etkileşimini inceler. Peki nükleer fizik nedir? Atom içerisindeki çekirdeğin yapısını inceler. Yani birbirlerine olan durumlarını, örneğin çekirdeğin içerisindeki proton, nötron olan yüklerin nasıl davrandığını bu bilim inceler kıymetli öğrenciler. Yani nükleer fizik. Katı hal fiziği, maddelerin elektriksel, manyetik, esneklik ve optik özelliklerini inceler kıymetli öğrenciler. Yüksek enerjili ve plazma fiziği. Yüksek enerjili parçacıkların etkileşimini ve maddenin plazma durumunu inceler kıymetli öğrenciler. Peki bir sorumuz var. Aşağıdakilerden hangisi fiziğin alt alanıdır? Kıymetli öğrenciler, fiziğin alt alanı istediği için enerji, hareket, basınç, kuvvet fiziğin alt alanı değildir. Doğru cevabımız ne olacak? Mekanik olacak kıymetli öğrenciler. Peki buraya bakalım, bu soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisinin tanımı yukarıda verilmiştir? Atomun içerisindeki çekirdeğin yapısını inceler. Işıkla ilgili soruda diyor ki tanımını yukarıda verilmemişti kıymetli öğrenciler. Atomun içerisindeki çekirdeğin yapısını inceler. Kıymetli öğrenciler, bu kimdir? O zaman nükleer fizik. Işıkla ilgili olayları inceler. Optik. Kuvvet, hareket, enerji arasındaki ilişkiyi inceler. Mekanik. Yüklü parçacıkların etkileşimini inceler. Elektromanyetizma. O zaman geride kim kaldı? Termodinamik kıymetli öğrenciler. Yani yukarıda termodinamikle ilgili herhangi bir bilgi ya da tanım verilmemiştir. Yani doğru cevabımız ne olacak? Ceyhan olacak. Yine bir sorumuz var. Aşağıdakilerden hangisi fiziğin alt alanlarından değildir? Kıymetli öğrenciler, burada fiziğin alt alanı istenildiği için optik, atom fiziği, elektromanyetizma, nükleer fizik bunlar fiziğin alt alanlarıdır. Fakat biyofizik fiziğin alt alanıyla ilgili değildir kıymetli öğrenci. Doğru cevabımız ne olacak? D şıkkı olacak.
Peki devam edelim. Fizik biliminin diğer bilimler ve teknolojiyle ilişkisine bakalım. Burayı da anlatalım, dersimizi bitirelim kıymetli öğrenciler. Doğa olaylarını inceleyen biyoloji, kimya, sanat, spor, matematik gibi bilim dalları fizik yasalarından yararlanmaktadır. Örneğin ışığın tam yansıma özelliğinden yararlanılarak fiber optik kablolar keşfedilmiştir. Fiber optik kablolar tıp alanında, haberleşme sistemlerinde, internet bağlantısı kullanılmaktadır. Lazer ışığıyla ameliyatlar yapılmakta, metaller kesilmekte, uzunluk ölçümü yapılmaktadır kıymetli öğrenciler. Kıymetli öğrenciler, derslerimizi daha ayrıntılı, daha kısa anlatacağım. İnşallah verimli olmuştur. Tekrar videoyu durdurup önemli olan noktaları not alıp bol bol soru çözmenizi temenni ediyorum. Tekrar herkese başarılar diliyorum.